Partisi Elazığ Gençlik Kolları tarafından iftar yemeği düzenlendi. İftar yemeğinde gençlerle bir araya gelinerek istişarelerde bulunuldu. Saadet Partisi Gençlik Kolları Başkanı Mücahit Hacı Bekiroğlu, merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın dediği gibi bir milletin asıl gücünün imanlı ve inançlı gençler olduğu sözünü hatırlatarak Ramazan ayında yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Bir milletin asıl gücü ne tankı, ne topu, ne tüfeğidir. Bir milletin asıl gücü, gücü imanlı, inançlı gençleridir. Bugünkü ortamda gençlerimizin düştüğü durum bizi endişelendirmektedir. Köşe başlarında daha on yaşındaki çocukların uyuşturucu madde, hap veya bilmem benzeri sigara gibi maddeler kullandığını biliyoruz. Bu ülkemizin düştüğü durumun ta kendisidir. Aslında herkesin bu soruyu sorması lazım. Bize ne oldu? Ramazan ayının güzelliğini yaşıyoruz. Bu mübarek ayda iftar sofralarımız israf sofrası olmasın. Daha dün partimizin kıt imkanlarıyla yardım sahiplerine ulaştırdığımız yardımları dağıttık inşallah.